Aracın direksiyondaki sürücünün yaşı seksen dört. Gazla freni karıştırdı. Üstüne bir de otomobilin hakimiyetini kaybetti. Süratle geri manevraya başlayan araç metreler boyu hareket etti. Kaldırıma çıktı ve sonunda bir dükkana daldı. Duvara çarpmasa daha da devam edecekti. Şüphe yok ki bu kazanın başlıca nedeni kontrolü kaybeden sürücünün bir türlü refleks gösterememesi. Kazanın bilançosu ise çok ağır. Bir can kaybı, üç yaralı.
seksen dört yaşında direksiyona geçti, dehşet saçtı. Otomobil kafeye böyle daldı. Aydın'da bir otomobil sürücüsü geri giderken manevra yapamadı. Üstelik fren yerine gaza bastı. Araç hızla bir kafeye girdi. O sırada kafeye giren yaşlı bir kadın vardı. Müşteriler de oturmuş çay kahve içiyor, sohbet ediyordu. Otomobil önce kadına çarpıp sürükledi, sonra da kafede oturan müşterilere vurdu. Sonrasında tam manasıyla ortalık savaş alanına döndü. Yaralılar bağırıyor, kazayı görenler koşup yardım etmeye çalışıyordu. Tam bu sırada bir kazazede kameraya yansıdı. Birkaç santimle aracın altında kalmaktan kurtulmuştu ama elinde telefon olan biteni kaydetmeye çalıştı. Olay yerine çok sayıda sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yaralananlar bir bir ambulanslara taşınarak hastaneye yetiştirildi. Otomobilin seksen dört yaşındaki sürücüsü ilk çarptığı kadın ve kafede oturan iki müşteri hastanede tedavi altına alındı. Yaralı kadının durumu ağırdı. Doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı.